Merhaba İdeal Fikir takipçileri, ben Eren. Bugün başka bir bilgisayarla hakkında video yapacağız. Arkadaşlar, bilgisayarda yer kalmayabilir. Mesela şunun gibi. Şuradan Windows gezgini açalım. Gördüğünüz gibi. Bu tabi ben önceden yaptım. Gerçekten bayağı uygulama ama. Neyse. Bunun gibi yer kalmayabilir arkadaşlar. Bunun için ne yapacağımızı gösteriyorum. İlk önce geri dönüşümde hani sevmediğiniz uygulamalar varsa onları siliyorsunuz. Devam. Gördüğünüz gibi. Mesela ben bunları istemiyorum. Bunların masa hani şeyde olmasını istemiyorum. Masa üstünde kısa yol olmayacak ama arkadaşlar. Kısa yol olursa olmaz. Sonra diğer yöntemimiz ise şuradan çalıştıra gireceğiz arkadaşlar. Buraya ilk önce temp yazıyoruz. T-E-M-P temp. Bunu açıyoruz. Burada bir sürü dosya olacaktır. Eğer yapmadıysanız. Bunların hepsini alıyoruz ya da varsa dosya. Geri dönüşüm kutusuna yolluyoruz. Bunlara devam diyoruz. Boşalt. Sonra bunları da boşaltabiliriz. İkinci şeyimiz ise yine çalıştıra girip buradan şunu yazacaksınız arkadaşlar. Nasıldı o ya? Ha, şu. Yüzde işareti koyacaksınız. Shift ile 5'e basıp temp yazıp yine Shift ile 5'e basıyorsunuz. Tamam diyoruz. Ve burada da çıkıyor. Çöpler. Yeniden dene diyorsa arkadaşlar burada buna atla diyoruz. Bu da böyle. Arkadaşlar ikinci şeyimiz, üçüncü hatta, denetim masasına giriyoruz. Buradan programlar kısmından program kaldır diyoruz. İstemediğimiz uygulamalar varsa buradan kaldırıyoruz. Mesela Facebook Game Room demeyeyim. Onda ben şey yapıyorum. Mesela kolay silinebilen bir şey. Şimdi sizi bekletmek istemiyorum. Unity Web Player. Kaldır diyoruz. Burada büyük ihtimal şey verecektir.
Böyle arkadaşlar. Bu da kendini silecektir. Şunu ben kapatmam lazım. Neyse, kapanmadı. Bazen oluyor öyle. Üçüncü, dördüncü yöntemimiz ise buradan Windows gezginine giriyoruz. Sonra bilgisayar, yerel disk, sizde kullanıcılar diye geçebilir, users diye de geçebilir. Users'a tıklıyoruz. Buradan istediğiniz yerden, eğer yönetici değilse hesabınız, diğer hesaplara giremezsiniz şifreyi bilmeden diğer hesaplara. Buradan kendi hesabımızdan arkadaşlar, benim değil. Yok, bu benim, evet. Buradan ne girelim? Klasör ve arama seçeneklerine girip görünüm, gizli dosyalar ve klasörler, sürücüleri göster. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi burada App Data diye bir şey çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Lokale giriyoruz. Burada arkadaşlar temp'i buluyoruz. Temp gördüğünüz gibi. Bunların hepsini siliyoruz. Atla diyelim. Atla, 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 atla. Bunlar silinmedi galiba. Ha, üzerinde açıkmış. Şu açık galiba. Benim yüklediğim gibi. Bu da finish. Bunu silmişiz zaten. Geri yine deneyelim. Atla, atla, atla. En fazla bu kadar arkadaşlar. Sonra diğer şeyimiz ise, sonra bunu istediğiniz gibi düzeltebilirsiniz. Şuradan şu seçeneğe tıklayıp istemiyorsanız. Sonra arkadaşlar program dosyalarından silebilirsiniz. Mesela ne silebiliriz? Size göstermek için. Şu an sileceğim bir şey yok ama buradan silebilirsiniz arkadaşlar. Başka da böyle arkadaşlar. Başka bir yer yok. Başka bir videomuzda da görüşmek üzere.